Merhaba millet. Bugün Aytu ile birlikte Hunger Games oynuyoruz. Aytu bak tam karşındayım. Azıcık sola dön.
Dur. Benim şu an yere baktığım yer yani böyle bomboş. Şu an redstone'ları gördüm neyse. Neredesin sen bakayım.
Ha, sola dön sol. Ha.
Aa, tam karşımdayız.
Şimdi şu gördüğünüz chest'te Golden chestplate falan var diye hatırlıyorum.
Aban.
Koşacağım. Umarım alırım.
Sonra
Umarım takılmam yere.
Batu ben şu an yerin dibini falan görüyorum. Şu evin üzerinde bir redstone devresi var.
Aytu sen direkt benim bu taraftaki merdivenden çık, tamam mı?
Nerede?
Şurada merdiven var bir tane.
Heh.
Oradan çıkalım direkt. Direkt kaçsak mı yoksa şey mi yapsak?
10 saniye.
Şimdi ben koşmaya mı başlayayım yoksa
Koşmaya başla sen bak. Geri atacak seni. Deniyor mu onu?
Diamond varmış. Allah kahretsin. Aytu gel gel gel.
Kaç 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 kaç.
Benim
Bir tane steak buldum. Biftek.
şerefsizler şerefsizler şerefsizler.
Uf Batu. Sola döndüm.
Aytu koş oradan, koş koş. Koşamıyorum ha tamam. Aytu benle gel, benle gel, benle gel.
Gel gel gel.
Gel gel gel. Çabuk gel.
Sağdan çabuk.
Abi Diamond bak sword'u var Aytu kaç. Sakın bir kere bile vurmasına izin verme. Neredesin?
Gidiyorum bilmiyorum ben nereye gittim. Hani bizim gittiğimiz eski ev var ya oradayım.
Ha, crafting table bulduğumuz mu? Aldığım sword'la kovalıyor beni.
Ben de peşinden geliyorum.
Bak abi video çekiyoruz, yapma bokunu yiyeyim. Neredesin sen Aytu?
O Batu kaç sen.
Aynen ben kaçıyorum. Beni
Bir şey bulabilsem ben sana yardım edeceğim de. Şu an işler
abi şerefsiz bıraksana peşimi. Allah belanı versin. Öyle bir vurdu ki.
Uçağı buldum. Ölmedin değil mi?
Hayır hayır adam beni kovalıyor ya. Ne sorunu var bende ben anlamadım ki.
Uçağı buldum. Oley.
Aha peşimi bıraktı.
İnşallah kimse gelmez.
Hunger'ım da bitti zaten, Allah belasını versin.
E uçağın içinde bir şey yok. Olamaz. Şu an ayrı ayrı gidiyoruz Batu neyse.
Aynen ben bir tane stick buldum bir tane de. Şimdi geliyorum. Abi hiçbir şey yok ya. Aha. Of Aytu.
Ne saçma bir ağaç bu ya.
Ben bayağı bir şey buldum yalnız. Bir anda böyle oldu.
Neler buldun mesela?
Elma buldum. Stone Axe buldum.
Sen neredesin?
Ben neredeyim?
Neredesin?
Binaların oradayım ya. Of çok tehlikeli burası yalnız. Şu arabanın içine girip bir tane bir şey var mı şurada?
Abi evin tepesine çıkıp pusayım.
Flint varmış. Şurada da bir şeyler vardı, almam lazım. Yakınlarda kimse yok, bir de az kişi kalmış, dikkat et.
Ben şu an dolaşıyorum tek başıma be.
Şu chest'i kimse almamıştır. Almışlar ya. Ya da bu Allah kahretsin, swordlu bir herif var.
Şu an etrafımda kimse yok. İyi ki. Bakayım inşallah chest var. Burada chest yok ki ya. Hatırlıyorum ben burayı.
Yalnız içeri girmem lazım benim. Burada bir şey. Aytu etrafımı sardılar şerefsizler. Şurada chest vardı. Allah'ım. Çoktan almışlar. Bunu da almışlardır kesin.
Chestler hep boş ya.
Aynen aynen. Şurada bir şey vardı sanki, bir chest.
Bir evin tepesine çıktım ama. Evde anten var.
Şu evin tepesine çıkayım bakayım. Binanın daha doğrusu. Chest buldum. Allah'ım, bunu da almışlar.
Ya ne yapacağız oğlum biz? Adam mı öldürelim ya?
Oğlum iyi dayandık yine de ha. Aytu.
Bir de birbirimizi bulabilsek şu an.
Kesin tuzak diyordum. Allah'ım. Tuzak değilmiş.
Ana. Redstone devresi buldum ama nerede pistonların sesini duyamadım.
Aha chest.
Aa.
Abi bu chest'i bile almışlar ya.
Enchantment table açtım. Hem de şey full seviye.
Ama level'ın yok tabi.
Level'ı nereden bulacağız?
Bulamayacaksın işte.
Çok zekice. Hayır çıkamayacağım.
<laughs> Orada bir şey yoktur umarım.
Hayır.
Tam göremedim.
Adamın tek bu şey sword'uyla duruyor. Hani kaçayım en iyisi. Etimi de yiyeyim.
Golden Sword'lu birini gördüm. Silahım var aslında, öldürsem ama. Onu şimdi bir çıkartır Diamond Sword. Anasını satayım. Gizlice
Golden Sword'un kritik seviyesi yüksek. Dikkat et bence. Ağaçların tepesinden <laughs> koşuyorum şu an. <laughs> Tarzan misali.
ben bir şeyler arıyorum ama bakayım. Chest, chest. Chest ya, hadi ya. Aytu lütfen ölme bak, yalvarıyorum.
Ölmüyorum.
Aha chest.
Ağaçların tepesindeyim ama.
Oo, Aytu altından set buldum. Full değil tabi de. Göğüslük altından şey, altlık da chest'ten. Pantolon chest'ten yani şeyden. Ateşten yapılıyor ya.
Hayır. Stone Sword'lu biri geldi. Tamam.
Kaçtın mı?
Kaçıyorum şu an. Son hızlı hem de. Son hız nasıl oluyor bilmiyorum ama.
Bende koşma problemi var. Yoksa ben rahat kaçarım da. Şerefsiz neyle alakalı bilmiyorum. Koşamıyorum ben.
Hani bizim gittiğimiz havaalanı var ya, eskiden oynuyorduk bir yabancı çocuk, hatırlıyor musun?
Aha.
Gittiğimiz havaalanı var. Ben oradayım şu an. Hatta adamlar lav dökmüş. Hayır, adam arkamda. Hayır.
Ölme ölme, öldün mü?
Hayır, çok pis kaçıyorum.
Seni mi kovalıyor?
İt oğlu it.
Şurada chest. Hadi chest.
Arkasından biri daha geliyor mu onun?
Kanki
Of, ok atıyor.
ben çok gizli yerlere girdim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, umarım ölmeyiz. Ulan kapısı varmış buranın. Niye?
Batu başlangıç yerine döndüm ben tekrar.
Oo, büyük sandık buldum. Bir halt yok. Az siktir.
Adam peşimi bıraktı.
Allah'ım kaç. Az siktir. Allah'ım Diamond Sword'lu.
Adam mı?
Ha? Kanka iki kişi Sword'lu. Birisi öldü, birisi öldü. Diamond Sword diye öldürdüm. Diğeri geldi beni öldü ya. Böyle bir şey olamaz. Sen neredesin Aytu?
Ben ölmedim. Kaçıyorum full. Kaçışlardayım hacı. Adam yok peşimde.
Allah senin belanı versin For Winner.
Ben şu an o kadar kötü kaç. Allah'ım. Kaç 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 kaç.
Aytu seni izliyorum.
Depardayım değil mi?
Şimdi Aytu'ya yardım edeceğiz kaçmasında.
Nasıl?
Ben seni izleyeceğim işte yani.
Arkama.
Video devam ediyor.
Of, geri attı ya. Bir geliyor mu arkama?
Aytu şey bak.
Aha adam var. Aa,
Git arkadan öldür. Git arkadan, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmıyor. Crafting yapıyor. Vur arkadan vur. Allah kaç, Golden Sword. <laughs> Vur abi vur. Alırsın. Alırsın. Kaç. Kaç. <laughs> Adam crafting yapmıyor. Abi sen bunu öldür var hayatta kesin kalırsın Aytu. Elma yiyor. Bir dakika. Arkandan geliyor. Tamam, arkandan geliyor adam. Sen neredesin?
kaçıyorum hacı. Görüyor musun?
Neredesin?
Bir kaleye girdim.
Ha, bizim kale ya. Abi biz niye kaleye gelmedik ki direkt, değil mi? Saçmalık.
Bura kale bizim kale.
Yalnız adam gir gir üste çık. Üstte item var.
Aa, lavlar akıyor.
Item var biliyorsun, koş.
Ya oraya açabilseydim tekrar.
Chest burada.
Yanıyor burası. Niye yanıyor burası ya ben girince hep?
Hatırlamıyor musun? Geçen de yanında. Chest'i hatırlıyorsun değil mi?
Nerede chest?
Gel gel. Gel geldim sanki beni görüyorsun. Şeyde diğer tarafta, diğer tarafta, diğer tarafta. Kenarda düşeceksin şimdi, düşme.
Aha. Uuu.
Ne var?
Zırh var.
Harbi. Oh oh güzel. Aa, geldi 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 geldi.
Adam geliyor mu acaba?
Adam şuradaki chest'i aldı. Şuradaki chest'i aldı aşağıdaki.
Gördüm. Dur. Shear'la vursam <laughs> acaba can gider mi çok?
<laughs> O chest'i keşke sen alsaydın ya. Yalnız saklan Aytu, saklan, geri çık, saklan.
Dur.
Adam içeri giriyor. Adam içeri giriyor. En alçak noktadan aşağı atla. En alçak noktadan aşağı atla. En alçak bak. En yüksek. Allah belanı <laughs> versin.
Rekor kırdım abi, öyle yazıyor. <coughs>
Abi bu adam var ya, ben bu adamı var ya. Uf, vuramıyorum da anasını satayım. Yok böyle bir şey. Çok deli oldum. Kaç kişi kaldı? Az kişi kalmış.
Ya neresi orası? Ben taktik belirleyemedim ki hiç. Direkt bastım gittim. Aa adam.
Şimdi <laughs> Açlık Oyunları'nın ikinci bölümüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aytu neredesin?
Buradayım.
Yalnız şerefsizlerin hepsi takım kurmuş. 5
Biz de bak Muffin diye bir tane kız var.
ama tamam dur.
Onunla takım kuracağız.
Adamların takımı 5 kişi falan. Aha. Şimdi şu kutuyu alacağım artık, yeter. Bıktım. O kutuyu ya da kaçsam mı? Hangi binaya kaçsam? Nereye kaçsam? Nasıl kaçsam? <laughs> Okbay.
<laughs> Takım kuralı mı dedim ben de <laughs> ona hayır dedi. <laughs> Oh vay dedim. <laughs> Nereden kaçıyoruz Batu? Neredesin? Göremiyorum seni. Karşıdasın galiba, bakayım.
Zıpla bakayım.
Aa gördüm ben seni. Bak tam karşındayım şu an.
Aynen tam karşına zıpla. Ha, tamam.
Şey olduğu için CTRL'ye basabiliyorum.
Aha, kutu almamız lazım.
Direkt koş aga. Direkt koş.
Abi kutulardan bir tane sword kapayım, başka bir şey istemem.
Başlıyor başlıyor.
Hadi dur, sus tamam biz.
Video şu an başladı değil mi?
Evet çoktan.
Bakalım bismillah. Oh.
Oha, Golden Apple aldım. Allah kahretsin. Aytu gel koş.
Kaç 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 kaç. Golden şey aldım. Kafalık. Hayır çık lütfen çık. Daha giyemeyeceğim ama.
Şurada bir şerefsiz vardı Muffin diye. Öldürmek istiyorum.
Hayır öldürme onu ya.
Aga gel gel dal buraya. Şerefsiz. Vuramıyorum ya. Aytu neredesin?
Arkandayım.
Oo gel. Gel gel benimle gel. Çabuk çabuk çabuk.
Kaç kaç kaç.
Geliyor musun?
Evet.
Vurma onu, vurma, gel.
Bak orada şey chest var. Ona koşuyorum ben.
Nerede chest var?
Adam arkamda ya. Oha boşaltmışlar kapıyı.
İki kişi var arkında, gel. Boş ver. Şu yerin dibinde chest vardı.
Görüyor. O sen al. Peşimdeki adam bıraktı, gel gel.
Adam aldı chest'i.
Tren.
Allah kahretsin. Aytu benle gel. Aytu benle gel çabuk.
Görüyorum seni. Tren rayının o taraftan gidiyorum.
Abi tüm itemları aldılar.
Adam peşinde. Abi geri dönsene. Buraya gel. Batu gel arkamda.
Ah kesiyorum onu, kesiyorum onu, gir. Şeyim var. Eksim var, vur. Doğru.
Koştu koş.
Söveceğim illa şerefsiz.
Gel gel tren rayına. Ay tren şeyine. <laughs> Tren rayına diyorum trene. Aha balık attı. Sana vuruyorum pardon.
Nerede lan? Bana vuruyor. Takım istiyor. Al sana takım anasını satayım. Aytu vur onu, öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Za gel.
Artık
Çakmıyor ha.
tamam gel şey kaleye gidelim. Kaleye boş ver.
Koş koş koş. Kaleye. Fethedeceğiz hadi.
Allah'ım lütfen itemlar almasın. Allah'ım lütfen itemlar almasın.
Aha adam orada. Gitme gitme gitme. Adam var, ben trene gidiyorum.
Adam seti giymiş. Dur.
Tren değil o, tamam. Bir gol şey alayım. Stone Sword yeter. Hadi bismillah.
İnandık beyler. Oley. Stone Sword'um oldu en azından.
Tamam tamam dur. I2 gel. Adamla takımız.
Neredesin?
Adamla takımız şeyle. Dalma sakın. Naos Knight sana dalarsa dal yani. Dikkatli olun. Diyeceğim de.
Söyle bana benim de takımdan olduğumu.
Dedim dedim ben. Allah'ım çıkamıyorum.
Neredesin sen, kulede mi?
Adamla takımız, adam gözükmüyor.
Sen neredesin?
Allah belanı. Kuledeyim işte, çıkmaya çalışıyorum ama şu an çıkamıyorum.
Öldüreyim ben o takım olduğunuz adamı.
Oğlum deli misin niye? Adam tüm itemleri almış kuledeki. Allah kahretsin ya. Nasıl bir takımdır bu?
Öldüreyim işte.
Abi yanıyorum ya. Söveceğim ya. Belki bunu görmemiştiniz.
Öldürürüm vallahi öldürürüm görürsen. Takım nasıl şey yapmasın, Allah yanıyor.
Aytu neredesin sen?
Yanıyor. Bak kafası yanan bir insan varsa o da benim.
Gel. Oha sende var mı sword? Ölmek üzere misin?
Hayır.
Sakın bana vurma bak. Bana vurursan biri geldi. Gel onu keseceğiz şimdi.
Demirim varsa ver.
Ha, stick var.
Tüh be, benden stick var.
Gel gel gel. Muffin Muffin Muffin. Allah belanı versin. Muffin öldü mü ya?
Dur dur.
Abi
Oha ne oluyor? Allah'ım ya.
sen de mi öldün?
Evet. Oğlum donuyorum ki. Vuramıyorum hiç. Of ya.
Abi neredesin? Öldün değil mi sen de?
Aynen.
<laughs> Ya çok kötü bir bölüm oldu ama. Olsun artık. Hayırlısı be gülüm. Bu bölümlük bu kadar. <laughs> Olsun değil mi Aytu? Çünkü yaklaşık 2 saattir oyuna girmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Ve düzgün bir oyun atmaya çalışıyoruz ama atamadık. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.